Merhaba arkadaşlar, bugün tek kişiyim maalesef. Biraz zor olacak ama size e, Hyundai Accent Era'nın kolçağı nasıl montajlanıyor hemen gösteriyorum. Çok basit. Bu şekilde oturtuyoruz. Gayet güzel bir ürün. on numara beş yıldız ve hiçbir şekilde de kırılma, sallanma, gacırtı gucurtu ses yapmıyor. Arkadan da bakalım hemen. İstediğiniz gibi üzerine yüklenebilirsiniz. Ahşap gövdeli olduğu için de hiçbir şekilde kırılma vesaire problem oluşturmaz. Ömürlük bir üründür. Güle güle kullanın.